Herkese merhaba. Bu videoda Kader Ajanları filmiyle alakalı düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Detaylı inceleme ya da analiz düşünmüyorum çünkü filmin mesajları gayet net ve anlaşılır durumda zaten. Ben bu videoda filmin kader ve özgür irade konusunda vermek istediği mesaj üzerinde durmak istiyorum. Spoiler içeren bölüme geçmeden önce şunları söyleyebilirim. Film romantizm üzerine temellendirilmiş bir yapım. Bir tarafta başkanlığa oynayabilecek kapasitede bir politikacı ve muhteşem bir potansiyele sahip bir dansçı bulunuyor. Bu ikisi bir tarafta. Diğer tarafta da bunların bir araya gelmesini istemeyen doğaüstü gizemli güçler. Bu fantastik konunun üzerine bir de Matt Damon ve Emily Blunt gibi iki dev oyuncu eklenmiş. Film sanırım sadece bu ikiliyi seyretmek için bile izlenebilir diye düşünüyorum. Bilim kurgu sosu eklenmiş, kader ve aşk konuları ilginizi çekiyorsa yüksek beklentilere girmeden güzel zaman geçirmek için bu filmi seyredebilirsiniz. Videonun bundan sonrası spoiler içeriyor. Kader Ajanları alın yazısı ya da kader çizgisi diyebileceğimiz o kurgunun değişip değişmeyeceğini sorguluyor. Ajanların elindeki defter ilgili kişilerin hem geçmişini hem de geleceğini gösteriyor onlara. Anladığımız kadarıyla ortada büyük, genişçe bir plan var. Bu planı çizen kişi başkan denilen ama hiç görmediğimiz varlık ki bu varlık doğrudan Tanrı'yı temsil ediyor filmde. Kader ajanları tüm birimleriyle David ve Alice ikilisinin buluşmaması için çaba sarf ediyor. Kaderiniz bu diyor bir ajan David'e. David Richardson isimli bu ajana neden buluşmamızı istemiyorsunuz, sorun ne diye soruyor ama bu ajan yetkisizlikten ötürü bu cevabı bilmiyor, cevap veremiyor.
Why do you want to keep us apart? Because the plan says so. But you don't know why I'm not supposed to be with her, do you? That's why you can't tell me. You don't know.
Ancak bir üst birimde çalışan efsanevi ajan diyebileceğimiz Thompson şöyle söylüyor David'e.
Tell me why I can't be with Elise. Because the last guy didn't know.
Eğer onunla buluşursan başkan olamayacaksın. Ayrıca o da dans kariyerinde basamakları bir bir tırmanamayacak. Kötü bir duruma düşecek. Filmdeki ajanlara melek olarak bakabiliriz. Tabii ki birebir uyumlu değil ama onlarla benzeşen hayli yönleri var. Başkanın emirlerini doğrudan sorgulamadan uygulamaya çalışmaları, belli kurallara tabi olmaları yani her istediklerini yapamamaları, kademe kademe birim birim olmaları ve bu kademelerine göre bilgi sahibi olmaları gibi durumlar ilahi kitaplarda anlatılan melek kavramıyla benzeşen yönler. Bu ajanlar özgür iradeyi kabul etmiyorlar. Kader planını ellerindeki deftere bakarak sonuna kadar gördükleri için gördükleri bu yaşam çizgisinin hiç değişmeyeceğini düşünüyorlar. Alt kademe ajanlar her şeyin ellerindeki defterde yazan plana uygun devam etmesini sağlıyorlar. Görevleri bu.
Who the hell are you guys?
We are the people who make sure things happen according to plan.
Ancak plan bir yerde aksıyor. Sabah David üzerine parktayken kahve dökmeliydi. Böylece otobüsü kaçıracaktı ve Alice'i de hiç tanışamayacaktı. Ajan Harry uyuyakaldığı için David otobüse biniyor ve Alice ile tanışıyor. Bu ikili hemen itiraf etmeseler de sonuç olarak birbirine aşık oluyorlar. İşte burada ajanların defterinde bulunan o plan, defterde gördükleri plan ve özgür irade arasında bir çatışma yaşanıyor. Plana göre David ve Alice ikilisi asla buluşmamalıydı, beraber olmamalıydı. Ama şimdi tanışmış oldular. Peki bu durumda ne olacak? Üst birimde çalışan ajanlar bu beraberliğin sonunu da görüyorlar aslında. Eğer bu ikili beraber olursa, hayatlarını birleştirirse ikisinin de sonu iyi olmayacak. Birisinin başkanlığa kadar uzanan kariyeri tamamen sona erecek, diğerinin ise parlak dans kariyeri. Ancak burada her şeyin farkında olan David özgür iradesini kullanıyor. Her şeye rağmen tüm olasılıkları ve geleceği kendisini ve Alice'in geleceğini bilmesine rağmen Alice'le beraber olmayı seçiyor. Bunun sonucunda da plan ya da kader, o defterde görülen plan ya da kader tamamen değişiyor ve yeniden yazılıyor. Özgür irade var mı yok mu? Burada filmin senaryosunu konuştuğumuzu hatırlatmak isterim. Şu an dinlerin bu konuya, yani özgür irade ve kader konusuna nasıl yaklaştığını konuşmuyoruz. Finalde David ve Alice ikilisi yürürken sanki senaryonun sonuç bölümü orada yazılıyor. Bize filmde ne anlatıldığı, film boyunca ne anlatıldığı tane tane aktarılıyor. Şu cümleler filme ait. Çoğu insan onlar için çizdiğimiz yolda ilerler. Seçenekleri keşfetmekten korkarlar. Ancak bazen sizin gibi insanlar çıkar ve engelleri aşarlar. Özgür iradenin bir ödül olduğunu, onu kullanmayı ancak uğrunda savaş verirlerse öğrenebileceklerini anlayan insanlar. İşte buradan, bu cümlelerden şöyle bir sonuç çıkıyor. Çoğu insanın, çoğu insanın kendilerinden bağımsız ve habersizce yazılan bir oyunda yer alan figüranlardan farkı yoktur. Onların haberi olmadan yazılan bir kader planında özgür iradeden yoksun, kendi önlerine konulan seçeneklere yöneliyorlar. Hayatları aslında onlara ait değil, ancak bunun farkına bile varamıyorlar. İşte filmin bu mantıksal örgüsünde insanların kendi eylemlerinden sorumlu olmadıkları sonucuna ulaşılıyor. Eğer tüm kader planını başkan yazıyorsa, ajanlar da her şeyin o planda, başkanın yazdığı planda olduğu gibi ilerlemesini sağlıyorsa, o zaman insan, hiçbir insan hiçbir eyleminden sorumlu tutulamaz. İnsan göremediği ve hatta varlığını bile bilmediği bir yaşam çizgisinde ilerlemeye zorlanıyor ve onun dışına çıkmasına izin verilmiyor. Filme göre özgür iradeyi kullanabilmek için savaş vermek gerekiyor. İyi de David gibi birisi bile tüm kararlarında özgür olduğunu, onları özgürce aldığını düşünüyor. Yani ortada görünüşe göre, insanların hissetmesine göre bir zorlama yok. David'in üzerine kahve dökülseydi ve o Alice ile tanışamasaydı onun için savaşamayacaktı çünkü öyle bir seçeneği olmayacaktı.
İşte diğer insanların durumu buna benziyor. Hatta benziyor değil, bunun aynısı. Onların önlerinde olması gereken seçenekler onlar farkına varmadan, onlar bilmeden ve duymadan, hissetmeden onların önünden kaldırılıyor. Bu durumda seçenek bile yoksa insan neyin savaşını versin? Özgür irade bile bile onların ellerinden alınıyor ve daha da kötüsü bunun ellerinden alındığı onlara söylenmiyor. David'in girdiği bu savaş film boyunca uğraştığı, verdiği o mücadele ajanın uyuması sonrasında gerçekleşiyor. Ajan burada uyumasaydı David neyin savaşını verecekti? Alice ile tanışamayacaktı ki. Özgür iradesi ya da seçimi veya seçeneği diyelim onun elinden o farkında olmadan, farkına varmadan alınmış olacaktı. Filmin çıkmazını anlatabiliyor muyum? Film bir taraftan özgür iradenizi kullanmak için planla ya da kaderle ne dersek diyelim savaşın mesajını veriyor. Diğer taraftan da seçim bile yapamazsınız çünkü seçenekleri bile biz ayarlıyoruz diyor. Bu inanılmaz bir çelişki. Bu şuna benziyor. Öğretmen soruyu yazmış, şıkları belirlemiş ve öğrencinin orada olmayan bir şıkkı seçmesini istiyor ya da bekliyor. Öğrencinin onun için orada görmediği ve orada bulunmayan bir şey için savaşmasını istiyor. İyi de sen kağıda dört tane şık koymuşsun. Beşinci şık orada yok. Öğrenci orada olmayan bir şey için ve varlığını bilmediği bir şey için nasıl ve neden savaşsın? Sonuç olarak senaryo kader ve özgür irade konusunda bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama görüldüğü üzere kendisiyle çelişmekten kurtulamıyor. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakınız.